Bolu'da 7 kişinin yaralandığı taraftar kavgasında adliyeye sevk edilen 12 kişinin işlemleri tamamlandı. Ankaragücü'nün Gecekondu isimli taraftar grubunun lideri Ali İmdat dahil 4 kişi tutuklanırken, 8 kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olay, 17 Şubat tarihinde saat 17.30 sıralarında TEM otoyolu üzerinde Bolu Highway AVM'nin otoparkında meydana geldi. Ankaragücü taraftarlarının kendi arasında yaşanan gerginlik kavgaya dönüştü. Taraflar birbirlerine satır, sopa, bıçak ve taşlarla saldırdı. Ortalığın adeta savaş alanına döndüğü kavgada bir tanesi ağır 7 taraftar yaralandı. Yürütülen incelemede yaralama olayını gerçekleştirdiği belirlenen 12 taraftar gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından şüpheliler adliyeye sevk edildi. Savcılıktaki işlemlerinin ardından nöbetçi mahkemeye sevk edilen 12 şüpheliden 8 adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ankaragücü'nün Gecekondu isimli taraftar grubunun lideri Ali İmdat ve 3 diğer kişi tutuklandı.